Her zaman yüksekte Kaznoes'ten sonra en çok izlenen videomuza hoş geldiniz. Belki de bu değil de bir sonraki izlenecek falan. Vallahi beni gitti hilecilerin arasına attı ya. Neyse artık. Şimdi arkadaşlar burada size bakın bir tane müzik işareti var ama biz yine de arayalım. Bir tane adam olması lazım. Martin diye bir adam. Yokmuş. Arabayı çarptık gittik de. Tamam. Orada bakın bir tane müzik işareti falan çıktı, görüyor musunuz? Ona gitmemiz lazım. Denizaltı alacağız. Denizaltı tabii birazcık tuzlu. Çok da pahalı değil ama birazcık milyon lazım bize. İlk başta tek başıma çekeceğim. Sonra belki arkadaşlar gelirse gelir. Çarpma. Çarpma desenim. Neyse. Şimdi bakın müzik işareti. Ya da orada size adam mesajı falan bırakıyor. Ya bir şekilde bulun onu. Tamam. Milyon dolar kazanacağım. Kaz gelecek yerden tavuk hissi görmüyor gördüğünüz gibi. 150 dolar verecekmişiz buraya. İç kamera alırsanız bir tık daha hızlı da yürümüyor. Hiçbir şey olmuyor.
Hey! Hey!
Dur dur ben de karayım. Ben de alabilirsin.
Oh, it's okay. It's okay. They're with me. Thanks for coming. Welcome. Miguel, what do you want? Tequila, champagne, water?
Evet. İç savaş çıktı galiba sunucuda. Her neyse. Şimdi adama bize bir şey dedi. Submarine falan dedi. Heh bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle M'ye basıyoruz. Anasını satayım ben bu sunucuların. Security'ye bakıyoruz böyle bakın. Şuradan bir tane organizasyon alıyoruz, tamam mı? Telefonu açtık. Telefonu açtık. Şuradan varsa ya bu ne ya? Yanında şeyler gözüküyor. Şöyle geliyoruz bakın 2.2 milyon en düşüğü. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz 75 bine. Değmez, rengini değiştirme hocam sen suyun altında. Oo, flag'ı değiştiririm ama. <laughs> Şöyle flag güzel oldu. Sonar Station var. 1 milyon Missiles. Weapon Workshop. Moon Pool. Kraken Visa. Annen. <laughs> Parasını görüyorsunuz. Parası feci. Biz böyle alalım. Biz böyle alalım. Sadece Türk bayrağı ve rengi bu şekildeyken aldım. Oğlum 2.2 milyon gitti. Bütün para gitti ya. Kazinoist yaptık tabii bizim için. Yani 2.2 milyon paranız olması lazım. YouTube'da bazı clickbait başlar var işte 10 milyon dolar submarine işte 9 milyon dolar falan. Evet, fullediğiniz zaman 9 milyon dolar oluyor ama bizim alacağımız abi 2.2 milyon. İşimizi görecek bu. Başka saçma sapan şeylerle falan uğraşmayacağız. Ya suyun altındasın yani abi, bu uçak değil bir şey değil. Bomba alacaksın. Hadi uçak olsa neyse. Evet. O kadar bekledik ya. Cyberpunk bekler gibi bekledim abi ben bunu.
Don't touch anything.
En ucuzunu alın geçin, hiç uğraşmayın.
Come through here. Mind your head.
Çünkü oyun yapımcıları her zaman en ucuzu da yani düşünürler. Sırf füze almadık diye görev yapamayacağız diye bir şey yok.
Ah, Capitan.
Füze gerek yok bu arada ya.
I have been expecting you.
Ne yapıyorsun lan?
Come, welcome aboard.
Man you were robbing, Juan Strickler, Rubio, cartel boss, cocaine manufacturer, all around bad guy.
Evet, ada bakın bu şekilde, havalimanı üstü. Oo, kartel falan diyor.
His little island is better fortified than many countries.
Kokain yapıyormuş. Zaten bu görevde Pace'te kes orayı.
Fortified compound, barracks, airfields, sea defenses, air defenses.
Kartelden galiba biz uyuşturucu falan mı satın alacağız?
Documents will be behind it all, hidden away.
Kok yani kokain. Evet. Şimdi main base'imiz burası. Bakın heist buradan yapıyoruz. Şuradan araba diyorum bak. Nerede aklıma geldiyse. Cayo Perico. Bu şey gibi ya. Neyse tamam, boşverin orayı.